Ben çocuğumun babasını vurdum. Cihan!
Cihan Şansalan'ı vurmuşlar. Çok yaşamaz diyorlar.
Ne?
Cihan ve Nuh arasındaki gerginlik, silahların çekilmesiyle doruk noktasına ulaşır. Nuh, Cihan'a karşı boyun eğmeyi reddederken, Sevilay bu tehlikeli çatışmanın ortasında kalır. Her ne kadar Nuh'un yanında kalmak istese de, Cihan'ın etrafındaki silahlı adamların bir anlık öfkeyle harekete geçmesinden korkar. Nuh, hiçbir şekilde geri adım atmamayı seçer ve bu, Sevilay'ı daha büyük bir korkuya sürükler. Olaylar Sevilay ile Cihan arasındaki gerilimi iyice artırır. Cihan içindeki karmaşayı kontrol altına almaya çalışır. Melek'e karşı duyduğu hisleri bastırmak istese de bu duygular öfke olarak yüzeye çıkar. Öfkesinin kurbanı sadece kendisi değil, çevresindeki insanlardır. Cihan'ın bu yıkıcı hali, yakın ilişkilerini zedelerken etrafındaki dengeleri de alt üst eder. Bu durum, Sevilay'ı bir yanda güvensizlikle, diğer yanda korkuyla baş başa bırakır. Melek ise hayatını kökten değiştirecek bir kararın eşiğindedir. Cihan'ın davranışlarından dolayı yaşadığı hayal kırıklığı, içindeki üzüntüyü derinleştirir. Hayatına dair belki de en zor kararı almak üzeredir. Karnındaki bebeği aldırmayı düşünür. Ancak bu karar sadece onun değil, çevresindeki herkesin hayatında yankı uyandıracak kadar büyük bir önem taşır. Melek'in içinde bulunduğu ikilem onu zihinsel ve duygusal bir fırtınanın ortasına sürükler. Bu arada Sumru geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşir ve onları telafi etmek için kolları sıvar. Kendi ayakları üzerinde durmaya çalışırken aynı zamanda ikizlerine karşı olan annelik görevini de yerine getirmeye çabalar. Ancak gerçekler birer birer ortaya çıktıkça Sumru da dahil olmak üzere herkes kendini daha büyük bir mücadelenin içinde bulur. Yaşanan olaylar yalnızca bireysel hayatları değil, tüm ilişkileri kökünden etkileyen bir zincirleme reaksiyona dönüşür. Bu karmaşa içinde herkesin yüzleşmesi gereken kendi sınavları vardır.